Ey kullarım! وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا اِنَّ رَحْمَةَ اللّٰهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Ey kullarım! Yeryüzü iman ve adaletle hükmedildikten sonra siz fitne çıkarmayın. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Adaletle hükmedildikten sonra fesat çıkarmayın, bozgunculuk yapmayın Allah diyor. Ve öyle Rabbinize dua edin ki وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا. Korkarak ve ümit ederek dua edin. Yani beynel havf ve raca. Korku ile ümit arasında olun. Yani ben namaz kılıyorum. Bu namazı Allah kabul etmez korkusuyla kılacağız ve kabul edecek ümidiyle Allah'tan ümidimizi kesmeyeceğiz. Beynel havf ve raca. Ben ibadetlerimle cennete gireceğim yüzde yüz diyemezsin. Bu küfürdür. Ya kabul etmezse işte korkacaksın burada. Rıfat Hoca ne güzel ders yapıyor desinler için eğer bu Allah katında yüzde yüz makbuldur diyorsa Allah korusun ya Rabbi. Allah korusun ya Rabbi. İşte bu dersleri, bu amelleri kabul etmeyecek korkusuyla Allah'tan korkacağız ve kabul edecek ümidiyle Allah'tan ümidimizi kesmeyeceğiz. Beynel havf ve raca. Evet. Havfen ve tama'a. İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti mühsinlere yakındır. Mühsin. Yani mühsin amellerini en güzel yapan kimsedir. İbadetlerini en güzel yapan kimsedir. İhsanla gelir. El-ihsan. Allah Resulü sorulduğu zaman mel ihsan? İşte dedi ki el ihsan en ta'budullaha keenneke tera fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Öyle Allah'a ibadet et ki onu görüyormuşçasına ona ibadet et. Ki sen onu göremezsin ama bil ki Allah seni görüyor. Görüyor. Bir günah yaptığın zaman, yapacağın, işleyeceğin zaman aman Allah'ım beni görüyor ya Rabbi. Hemen tövbe et. Hemen dön. Bil ki Allah görüyor. İşte ihsan bu. İhsan hakkıyla Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşayan kimselerin gittikleri yoldur. Evet. Evet. وَهُوَ الَّذ۪ي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرَى بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ. Hmm. O öyle Allah'tır ki rahmetiyle önünde rüzgarı bir müddet olarak gönderen Allah'tır. Rahmetiyle. Ve huvellezî yursilur riyâha buşra beyne yedey rahmeti. Rahmetin önünde bir müjde olarak rüzgarı gönderen kimsedir. Yani yağmur öncesi. Yağmur yağmadan önce şöyle hafif bir rüzgar gelir. Tamam mı? Hatta izâ akallet sahaben thikâle. Bulutlar suyla, yük, suyla yüklü olunca diyor, suknâhu li beledin meyyit. O bulutları ölü bir beldeye, ölü bir şehre, ölü bir kasabaya, ölü bir mahalleye, ölü, ölü bir, bir köye çoğaltabiliriz. Onu oraya sevk ettik diyor Allah. فَاَنْزَلْنَا بِهِ الْمَاء. Suyu indirdik. Yağmuru indirdik diyor Allah. O zaman فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ. O su ile nice nice meyveler çıkardık Allah diyor. Subhanallah, böyle düşünün. Aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı sebzeler, patates ayrı, domates ayrı, elma ayrı, vişne ayrı ama aynı su, aynı toprak. Bu ne biliyor musunuz? Bu onun kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin, meşiyetinin ne kadar büyük olduğunu gösteren alametlerdir, burhanlardır bunlar. Delillerdir, mucizelerdir bunlar. Mucize görmek istiyor, istiyor musunuz? Ey Allah'ı kabul etmeyenler! Bunlar en büyük bir mucizedir. Kime? İdrak edenler için, akıl sahipleri için. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Evet. Ve ahrice min kulli semerati kezalike nuhricul mevta. Bakınız işte Allah diyor ki bu şekilde biz ölüleri diriltiriz. Yani ölü olan her şeyi böyle diriltiriz Allah diyor. Nuhricul mevta diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisi diyor ki İsrafil sure üfledikten sonra herkes kabirden çıkmadan önce Allah bir yağmur yağdırır diyor. Yumtir ma'en kettalli diyor. Kettalli yani kemeni rical a'azzekumullah. İnsanların meni gibi böyle yapışkan bir yağmur yağdırır ve insanların üzerine böyle iner. Ve kabirlerden böyle çekirgeler gibi çıkarlar. Kezalike nuhyil mevt. İşte biz ölüleri böyle diriltiriz Allah diyor. Ve kabirlerden ilk çıkacak olan kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kezalike nuhricul mevte leallekum tezekkerun. Belki düşünüp ders alırsınız Allah diyor. Son ayet.